Herkese merhabalar tekrardan sevgili ikinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Evet, artık ikinci sınıf olduk ve hayat bilgisi dersinde neler var başlığıyla tekrar karşınızdayız. Acaba ikinci sınıfa geçtik. Hayat bilgisi dersinde hangi konular var? Hangi konuları öğreneceğiz? Neler göreceğiz? Merak ediyorsanız evet, bütün merak edenleri bu videonun başlığına topluyoruz ve içerikte çok kısa bir şekilde özet yaparak öğreniyoruz. Hazır mısınız? Hazırsanız biz hazırız her zaman gibi. Başlayalım bakalım. Tam. Evet, ilk konumuz Tonguç Beyciğimiz bize hemen gösteriyor pankartında. Kendimizi tanıyoruz ve davranışlarımızın etkisini. Evet, biz burada ne yapacağız? İlgilerimizi, isteklerimizi, yeteneklerimizi keşfedeceğiz. Acaba hangisi istek, hangisi ihtiyaç, onları göreceğiz. Ya da bizim ilgilerimiz neler, yeteneklerimiz neler, bizler neler yapabiliyoruz, neler yapamıyoruz. Çok güzel bir şekilde 2. sınıf hayat bilgisinde güzel güzel konuşup öğreniyor olacağız. Teşekkürler Tonguç Beyciğimiz, bu konu başlığınızı bize gösterdiğiniz için. Hemen diğer başlığımızla devam edelim. Ta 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 tam. Yakın akrabalarımızı ve adresimizi öğreniyoruz. Ki gerçekten çok çok önemli, özellikle adres değil mi? Bu adresin üzerine gerçekten çok yoğunlaşacağız. Örneğin burada bir adresimiz var değil mi? Tonguç Caddesi, Tonguç Sokak, Hayal Apartmanı, No 9, Levent İstanbul ve tabii ki de şu an oluşturulmuş bir adres, gerçek değil tabii ki de. Ama bizler kendi evimizin adresini ezberleyeceğiz ve Allah korusun önemli bir şeyle ne yapacağız? Bunları hemen söyleyebiliyor olacağız. Sonrasında soy ağacımızı, yani yakın akrabalarımız kimler? Anneannemiz, dedemiz, kuzenlerimiz değil mi? Onlar bizim neyimiz oluyor? Akrabalarımız daha doğrusu bizim neyimiz oluyor? Çok güzel bir şekilde onların isimlerini öğreniyor olacağız. Evet, bir diğer konu gerçekten çok önemli.
Açılın! Başarı rotası oluşturuluyor. 0'dan 2'ye tüm dersler konu anlatımlı soru bankasını sana en yakın Tonguç Kırtasiyesi'nden alabilirsin.
Günlük hayatımızda dengeli besleniyor ve sağlıklı büyüyoruz değil mi? Arada tabii ki de kaçırdığımız abur cuburlar oluyor ama genel olarak dengeli besleniyor ve sağlıklı büyüyor olacağız. Bakalım bunlar için neler yapacakmışız? İlerleyen konularımızda çok güzel bir şekilde öğreneceğiz ama sağlıklı ve dengeli büyümek için yapmamız gerekenleri, dengeli beslenirken neler tüketmemiz gerektiğini, örneğin işte sütü, balı, kahvaltıyı, akşam yemeğini güzel bir şekilde öğünlerimizi hazırlayacağız, merak etmeyin. Yemekteki görgü kurallarını, sağlığımız için çalışanları öğrenip bu konumuzu da güzel bir şekilde kapatıyor olacağız. Harikasın Tonguç Beyciğimiz, gerçekten çok önemli bir konu. Ve diğer konumuz gerçekten günlük hayatımızda çok sık gördüğümüz değil mi? Her yerde uçak görebiliyoruz, araba görebiliyoruz, işte denizimiz varsa yakınlarımızda değil mi? Bir gemi, bir tekne, bir sandal görebiliyoruz. Yani ulaşım türlerini ve trafiği öğreneceğiz. Ne yapacağız burada?
Acil durum numaralarını, işte bu araçlar hangi yolda, karayolunda mı, deniz yolunda mı, hava yolunda mı, değil mi, demir yolunda mı, onları öğreneceğiz. Sonrasında yolculuk yaparken nelere dikkat edeceğiz? Güzel bir şekilde onları öğreniyor olacağız sevgili ikinci sınıflar. Gerçekten de çok renkli bir sayfa, gördüğünüz gibi bu konu gerçekten çok çok görsel içerikli bir konu olup bizi bekliyor olacak. Harikasınız. Haydi bakalım diğer sayfamıza geçelim. Güzel ülkemiz Türkiye'mizi yapay ve doğal güzelliklerini öğreniyoruz. Evet, güzel bir Türkiye haritası çizilmiş burada görmüş olduğunuz gibi. Bu Türkiye haritası ne yapacağız? Öğreneceğiz bayrağımızı, Atatürk'ün hayatını, çocukluğunu, başkentimizin neresi olduğunu, dini ve milli bayramlarımızı ve kültürel mirasımızı, yani çorbalarımızı, et yemeklerimizi, baklavamızı, mantımızı, oyunlarımızı, kıyafetlerimizi, her şeyi görüyor olacağız bu konu içerisinde. Teşekkür ediyoruz Tonguç Beyciğimiz bu konuyu da gösterdiğiniz için ve hemen son konumuzla devam edelim. Evet, bitki ve hayvanları tanıyoruz da devam ediyoruz. Bir diğer konumuz bitki ve hayvanları öğreneceğiz, tanıyacağız. Günlük hayatımızdaki yeri, bitkilerin önemi, hayvanların önemi, çevremizde hangi hayvanları görüyoruz ve bunlar nerelerde yaşıyorlar? O hayvanlar acaba neler üretiyor? Biz onların neyini tüketiyoruz? Hep birlikte bu konu geldiğinde güzel bir şekilde öğreniyor olacağız sevgili ikinci sınıflar. Hemen diğer sayfamıza bakalım ve diğer sayfa en önemli sayfa aslında, sana en yakın Tonguç Kırtasiye'ni alabilirsin. Neyi alabilirsin? Tabii ki de kitaplarımızı, kaynaklarımızı. Neden sevgili ikinci sınıflar? Güzel bir şekilde, harika bir şekilde hem ödevlerinizi hem tekrarlarınızı hem de içerikteki anlatılanları kolay bir şekilde bu kitaplardan ulaşabilirsiniz. 0'dan 2'ye konu anlatımı soru bankasından, evet, hemen hayat bilgisi bölümünü açalım. Harika bir şekilde bütün üniteler var mevcut. Bunları güzel bir şekilde hem konu anlatımını hem de sorularını çözebilirsiniz. Ama biz daha fazla soru çözmek istiyoruz derseniz de taktikli soru bankamızı alabilirsiniz. Harika sorular var içerisinde. Bol bol soruları inceleyip çözebilirsiniz. Tabii ki de kitabımızın arkasında bir de taktiklerimiz var, stickerlarımız var. Bunları çalıştığınız konuları her şeyden önce buraya, bu sayfalara yapıştırabilir. Hem de ne kadar çalıştınız, ne kadar öğrendiniz, konuları ne kadar tamamladınız kolaylıkla takip edebilirsiniz. Harika. Buradan da ileriki videolarda, o bölümleri anlattığımız videolarda sizlere küçük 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 sorumluluklar vereceğiz.
Haydi bakalım hemen diğer merakla beklediğimiz sayfaya geçiş yapalım ve gidiyoruz. Tam ödüllü soru. Evet, bu sene bu kanalda neler görmek istiyorsunuz? Merakla bekliyoruz sevgili ikinci sınıflar. Bütün kademeler olduğu gibi sizleri de çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.